Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber oyuna yeni gelen Transformers sandığıyla sandığından çıkan lootlarla win almaya çalışacağız. Nedir bu Transformers sandığı diyeceksiniz. Adamlar geldi. Bir saniye dur. Bu adamları vurmam lazım. Bunlar nereden çözmüş ya? Ben de şöyle başka bir challenge için oyundaydım. Mansion, mansion, main. Bir konuşabilsem söyleyeceğim adını, adını da buranın. İşte or oraya geldim. Challenge'dan dolayı arkadaşlar. Bir baktım ortada sandık var. Gelecek modla alakalı böyle tarih marih yazmışlar ama bu heriflerin lootlanıyor, benim işimi bozacaklar. Arkadaşlar bunlar bir tık birbirlerinden ayrıyken soldakini rushlıyorum diyecektim. Allah, ben öldüm herhalde ya. Bu herif üstüme gelir mi? Üstüme gelmez. Tamam. Üste, yukarıdakini bayayım. Ondan sonra da sandığı tüm detaylarıyla göstereceğim. İçinden hiç de fena olmayan bir loot çıkıyor. Adam, adam geliyor. Tamam. Sakin. Aşağıda. Burada duydum. Dostum oradasın, gel. Gel, tek kaldın. Sen de teksin, ben de tekim. Bütün hünerlerimizi gösterelim. Normalde challenge'lara böyle başlamıyorum ama arkadaşlar biraz zorundalıktan oldu. Adam aşağı atladı. Ne yapıyor? Yukarı mı çıktı? Ne yapıyorsun kanka? Aa! <laughs> Buraya geldiğini var ya. Şey yapmamıştım. Dur, killeri killeri bıraksam mı? Bunların bir üçüncüsü var mıydı? Neyse dur. Şöyle yapalım. Sandığın yeri burası arkadaşlar. Mansion'un... Aa, biri açmış. Adam var. Umarım bottur. Evet, bot gibi. Şunu açayım ben. Tamam mı arkadaşlar? Hızlıca bir açayım. İleriye dokun deyince de farklı bir şey çıkıyor ekrana, böyle animasyon ve orada oğlum M yirmi dört çıktı ya. Şöyle bir şey arkadaşlar. Lootları alacağım. Lootları alacağım. Bir saniye. Tamam mı? M yirmi dördü vermesini sevinsem mi üzülsem mi bilemedim. Şu botu bir vurayım. Tamam mı? Bot canımı aldı ya. Allah kahretmesin. Keşke hızlıca ama vuramazdım ki. Yaklaşsam yine bana sıkacak falan ama. Neyse ne. Manevra cihazı vermiş. Basınçlı gaz tüpü vermiş. Bu beni şaşırttı. Şok cihazı var. Ya umarım böyle haritanın belli bölgelerinde vardır ki şu loot'la kalmayız. Ha, kalırsak nasıl olur? Aa, Titan serumu vermişti lan az önce. Şimdi Titan serumu vermedi. Ne yapacağız? Yapacak hiçbir şey yok. Böyle oynayacağız yani. Neyse bakalım başımıza ne gelecek? Win alabilecek miyiz? Alamayacak mıyız? Gerçekten ben de merak ediyorum. Sizler de bu arada tekrardan hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir umarım. Keyfiniz haliniz yerindedir. Benim tahminim birkaç yerde daha vardır bundan ama arayıp da bulabileceğimiz bir şey değil. Oyun akışında böyle rushladığım yerlere falan denk getirirsek o zaman olur ama ben kalkıp işte buradan Prison'a gidip bakmayacağım. İleride küçük etkinlik bölgesinde yine adamlar var arkadaşlar.
Oğlum M yirmi dörtle sadece nasıl yapacağım? Yelek, kask hiçbir şey vermemiş ya. Kaç kişi bir de burası? Tarıyor biri de tek gibi geldi. Ama kimle taranıyor yani Burak, biraz mantıklı konuş. Adam kendi başına burada çatışmıyor ya. Bir de ben dibine kadar girdim yanlışlıkla. M yirmi dört vuruşu bu kadar yakından V S mi atıyoruz ki kardeşim? Şurada adam. Tam yerini gördüm. Bakın burada. Sakin. Yapma. Göster ulan. Göster o kafanı. Beni görmemiş. Aa arkadaşlar beni görmemiş. Çok iyi. Bombam var mı? Bir tane molotofum var. Karışmayacağım. Bu arkadaş onun yanına geçecek. Hatta geçerken bir tur deneyebilirim şansımı. Aha yedi. Tamam eğil kanka, eğil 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 eğil. Bir molotof sizler için arkadaşlar. Like atan kardeşlerim için. Ne oluyor? O molotoflu niye yanmadı? Oğlum molotoflu niye yanmadı ya? Şuraya geçtim. Oo başımıza iş aldık ya. Molotof nereye gitti kanka? Dur lan şu çatıda diyeceğim. Üçü de aynı ekipte mi şimdi bunların? Üçünü aynı anda ben M yirmi dörtle nasıl vurayım kanka? Çok zor işimiz. Ve ben şuraya çıkarken inşallah ölmem. Tamam. Problem yok. Karşıdan karşıya oynayacağız canım. Toplamda otuz mermimiz var. Hani mermi çok da fena değil. Keşke şöyle yapsaydık. O kili çekse miydik acaba? Yerinde de durmuyor lan bu herif. Hiç yerinde durmuyor. Kurt var gibi. Biz de öyle derler arkadaşlar. <laughs> Çok yaramaz olanlara. Buraya geçtim. Şimdi uzaktan çeker, yani indirebilirsem iki kişiyi yaklaşacağım. İndiremezsem bunları salabilirim bile yani. Öyle diyeyim size. Hainler az önce full gösteriyorlardı. Şimdi hiç göstermiyorlar gibi. Oğlum gaza gelseler de üstüme doğru rushlasalar ne güzel olur değil mi? Ben açıyı bir tık daha düzgün yapayım ki. Aynen. Bana sıkıyor. Vay haine bak. Lan nereden sıkıyor onu da göremedim. Herhalde az önceki yerdendir canım. Şurayı siper edeceğim önüme. Tabii ben de göremiyorum ki. <laughs> O kadar saçma dizayn etmiş ki P U B G burayı. Adamlar da bir kendilerini gösterebilirseler. Heh, tamam kardeşim. Tamam. Şuradan geçecek ya da bana bakacak. Hadi. Oğlum bir üçüncünüz olmasaydı aklınızı alacaktım da. Bot, bota sıktı. Henüz kaldıramamış durumda.
Ah be. Çok üzgünüm ama kaçırıyorum. Sürekli kaçırıyorum. Ben bir şımardım ama. Sanırım şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam. Çok iyisin. Olmadı geri kaçarım. Problem yok.
Final call.
Üçü aynı anda gelmesin yeterli.
Be on board immediately.
Üçü aynı anda geliyor. Dümene geldik. Arkadaşlar vallahi dümene geldik. Trene binip gitsem. Gitmeyeceğim ulan. Vallahi billahi gitmeyeceğim, inat ettim yani. Ben bu herifleri bir şekilde indirmem lazım. Aa, yaklaşıyor biri. Nereye düştü lan o? Oha. Bu kötü. Bu harbi kötü. Nasıl yapacağız? Bir tık arkadan. Bak bunu indirip kilini çekme şansım var şu an. Umarım başarabilirim. Ne tarafa geleceğim? Diğerlerini karşıda bıraktı bu arada. Diyecektim ki yapma. İşte bu. İşte bu. Kilini çektim birinin. Kaldı geriye iki kişi. Hadi beyler. Geri sayım başladı. Nereden çıkacaksın sen? Tahmin etmeye çalışıyorum. Şu merdivenin ucunda olabilir. Arkadaki bot. Arkadaki bot için şimdi canımızdan olmayalım. Bomba falan yolluyor. Hain.
The train is now approaching.
Çok zora düşersem geri kaçarım. Hiç merak etmeyin ben de arkadaşlar. Gel lan biraz daha öne. Şöyle mi yapsam? Çok yakın ya. Aha. Arkadaşlar. Dümene geldik. Bu adam burada. Hadi be. Oğlum manevra cihazını basmamışım ki. Tamam. Ah, bir tane mermi yedim.
Final call.
Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil.
All on board immediately.
Karşıya, karşıya, karşıya. <laughs> Hayatımda yaptığım en değişik fightlardan birini şu an yapıyorum ama zorunda olduğum için bir tek M yirmi dördüm var. altı x'i geri takacağız. Güzel bir açı ayarlayacağız. Tamam, bu kadar uzaklaşmaya gerek yok. Adam oraya girdi bir tanesi, gördüm. Çıkartırsa kafasını alacağım. Aa, ama ayıp kanka bu. Kim kaldırdı şimdi? Diğerini kaldırdılar ya da içeriye farklı birileri girdi arkadaşlar. Yani şu an kimseden ses olmadığı için ben de çok ses çıkartmıyordum ama. Dostum sen bu tarafa gelemezsin ya. Evet. Birini daha indirdik. Kilini çekeceğim. Bir tane sıkmam yeterli diyecektim. Kendi kendine saldı herhalde. Evet, son arkadaşları. Gel. S K S'li olan bu muydu? Sen miydin dostum? Bak bakalım. Kaçacak bir yerin yok. Bu fight'ı buraya getirmek için iki saattir uğraşıyorum. Bir sağa kaçtım, bir sola kaçtım. Kaçıyor. Arkadaşlar kaçıyor bir tanesi. Şöyle yaptım. Ah.
yedi. Ulan kulübenin arkasına geçtiğin anda mı yersin ya? Dur.
The train is now approaching.
Onu daha uzağa yollayamam. Arkadaşlar yani kulübeden çıkamayacak. Şu anki planım bu. Ama kötü bir haberim var. Ben öldüm mü? Bu heriflerle bu kadar uğraşıp da gelen diğer herife ölürsem oturup ağlarım yani, öyle diyeyim size. Her ikisini de görebilmek adına sağ tarafa geçiyorum. Yaparsın Burak. Kulübedeki daha çıkmamış olmalı diye tahmin ediyorum.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Değil mi? Orada. Orada, orada, orada. Arkadan gelen bot. Dur yerinde. Tamam, aldım. Bakalım o herif ne yapacak? Aynı yerde mi kalacak yoksa çıkacak mı? Hadi kardeşim. Kaç mermi? on sekiz mermi. Bir şey diyeceğim size. Kill almam lazım. Bir mermi de bot için harcadık. Çok güzelsin Burak. Bunları yapmaya devam et. Bu sporu yapıyorsun. Bir kill için değer miydi? Hele ki botun kill'i için. Hani gerçek adam olsa neyse de. Basmak istemiyorum ya. Aha. Kanka. Olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Ulan sana kendimi öldürtmeyeceğim lan. Bir tık da arkadakine bakayım dedim de. Arkadaki çıkmış olmalı. Şu önümdekinden de bomba gelebilir.
The train is now approaching.
Salıyorum şu an. Karşısına geç. Aa yok, hala aynı yerde ya. Oğlum beni niye salmıyorsun? Vurayım şu gideni. Gidip kaldıracak arkadaşlarını. Ben o yüzden uğraşıyorum ya. Yoksa ne derdim var yani? Bu kadar niye uğraşayım? Adam orada. Dur lan şu çatıda. Çatıda dur. Hadi silah ver. Bir tane yedi. Sıkıntı yok.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Yedi gitti bu. Sisliyordu orayı. O nasıl bir sis yolu lan? O nasıl bir sis yolu kardeşim? Derin bir nefes aldım. <clears throat> Bu arkadakinin kili geldi. Çıktığını henüz görmedim. Şu an çıktı. Aga be. Aga be. Kardeş sen bence öldün ya. Kit dönecek ama sisin içinde. Yapacak bir şey yok. Şurada. Kiti kalmamış olsa ne güzel olur. Sis geç artık. Hadi geç. Kaç saniye sürüyor kanka bu? Tek şansı çıkıp bana vurmak ya.
Heh, tamam. Sildik komple. Bu rakiplerin tamamını sildik arkadaşlar ama neyi göze aldık? Mermisizliği resmen. Çünkü dokuz mermim kaldı. Canım biraz azaldı falan. Normalde böyle şeyi de kullanıyorduk. Böyle challenge'larda biliyorsunuz. Titan serumunu ama bu sefer kullanmayacağım. O sandıktan Titan çıktığını gördüm. Oradan vermesi gerekiyordu ben diye düşünüyorum. Hani challenge'ları tam adam akıllı yapmaya çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz zaten, sürekli izliyorsunuz. Bu arada çok önemli bir şey soracağım sizlere. Bildirimleri açtınız mı arkadaşlar? Bir kontrol edebilir misiniz? Hemen abone olduysanız, değilseniz zaten abone olun ve bildirimleri tümüne mutlaka alın canlar. Şimdiden destek olan kardeşlerime teşekkür ediyorum. Hani like atın bile demiyorum. Gitmişken atarsınız diye. Şöyle yaptım, oradan çıkıp bir markete uğrayayım dedim. En azından burada bedava enerjilerimiz var. Bu ar parası muhtemelen trenden trene geçiş yaparken değdim mi? Bir şey oldu orada. Bu bedavaları alacağız. Etkinlik bölgesi halen alan içerisinde de gitmeye değer mi? Aracım da yok. Titan zaten yok dedik. Bir araç bulursam uğrayabilirim. Aslında hatta şöyle yapacağım. Canlar. Şu karşıdaki araç garajı var ya, oraya gidelim. Oradan çözelim bir şeyler. Vallahi küçükten bir kastı burası kesin dolu diyecektim. Evet, dört kişi var. dört kişiye dokuz mermi. Ya benim aklıma şu geldi. Farm tarafı alan içerisi mi? Malta alan içerisi de. Biliyorsunuz genelde farmın olduğu yerlere... Aa, farmı... Lan ne oldu? Araç uçtu, gördünüz mü? Arkadaşlar. Buradan mı denesem şansımı diyeceğim. Yakın girip ölmek istemiyorum ya. Mermi de harcamak istemiyorum. Oğlum ne oluyor lan? Allah'tan canım gitmiyor ya. Bu... Allah. Sıkıntı yok. Böyle. O kalabalıklar. Yani aynı ekipteler bu heriflerin tamamı diye düşünüyorum şu an. Farm'a bakalım. Küçük haritada şey gözükmüştü biliyor musunuz? O Transformers sandığı gözükmüştü canlar. Belki böyle yakınından geçersek yine gözükebilir. Küçük haritada gözüm şu an benim. Zaten bunu görme imkanımız yok da. Mesela bu Malta tarafına bırakmamış. Sıkıntı yok. Dönelim. Dönelim de. Burak bir düzgün kullan şu arabayı be. Oğlum bu kim? Burada bir karşıma çıktı da arkadaşlar. Bottur. Aynen bot bot. Allah'tan botmuş. Nereye kadar geldim? Prison'a geldim canlar. Prison. Aa, Prison'un tam ortasına koyulur lan bu. P U B G lütfen bunu yapmış ol. Buradan bakıp mı görmeye çalışayım? Ulan dolu olmasın etrafım. Paranoyak oldum. Bak tam şuraya giderdi bence. Ama gözle görülür bir şey yok. Haritada da bir simge yok zaten. E niye sadece mensiyon yapmışlar? Mansiyon. Bak hala ismini doğru söyleyemiyorum. Aklımda şu an deli sorular var.
Bir şey daha çözmek istiyorum. Çözemezsem yalan edeceğiz win'i. O yüzden stresliyim yani ben ama bakalım ne gelecek ya. Oyunun sonlarında ne yapacağız inanın. Şu an ben de merak ediyorum yani. Canlar bakabilecek her yere baktım şu an bölgede, yani haritanın içerisinde kalan yerlerden ve resmen kürkçü dükkanına geri döndük diyebilirim. Adam mı var bilmiyorum ama. Aa, sayı niye gözükmüyor? Arkadaşlar sayı gözükmüyor. Aa, iki kişi varmış. Allah belanı vermesin P U B G. Ya adamlar benim tarafımdaysa? Ya bu taraftaysa kardeşim? Ya ölseydim ben şimdi gözükmediği için. Derdimi kimseye de anlatamazdım yemin ederim.
Final call. All passengers.
Soldan da birileri sıktı, duymuşsunuzdur zaten. İki tarafı da görebilecek bir açı arıyorum. Adam var açıkta. Şeyle çık. Aa, oğlum ikisi de gitti lan. Dur bakayım, ortalığa mı düşecek de mermi de harcamak problem şu an. Nereye gittiniz beyler? O kadar uzaklaştılar ki. Adamları vursam kilini çekmiş. Kaskım yok, yeleğim yok. O kadar sinirliyim ve gerginim ki anlatamam size. Aha, orada birileri varmış. Bunlar onları rushlamış arkadaşlar. Hadi lan bize de ekmek çıkar. Baygının kilini çekeriz yani en kötü. Bir saniye. Dur, buradan ağaçtan ötürü gözükmüyor da. Buradan bir yerden görebiliriz bence. Hadi be abicim, çok büyük döndük. Keşke şöyle olsaydı. Bütün takımlardan herkes ölseydi, sadece bir kişi kalsaydı da ben onun kilini çekip bütün takımları silseydim. Aynen Burki. Şurada. Sağda. Oraya giren ekipler temizledi ya. Vallahi öyle düş- düşünüyorum.
The train is now approaching.
Bak orada hala. Pencereleri de çok göstermiyorlar. Alan nerede? Alana bakacağım. Muhtemelen burada kalacaktır diye düşünüyorum. Bir gözüm trende. Her yeri kesiyorum arkadaşlar. Valla bir niyetim var sıkmaya da. Evinin içinden çıkıp böyle bir market tarafını düşünseler. Manevra cihazları var. Bunların Allah'tan titanı falan yok ha. Halen evin içindeler arkadaşlar. Lootlanıyorlar muhtemelen. Tam baktığım yerde adam var. Drop'a çökmeye gitmişler. Aa, tepeye çıksaydım. Ama bu herifler de duymuş olacak orayı. Titan lan o. Titan o. Onu boş ver. Vallahi onu boş ver. Evi, evi, evi rushlayın. Hadi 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 evi rushlayın. Evet. Sıkmaya başladı bunlar. Çok güzel oldu. Ben ekmeği nereden çıkaracağım diye <laughs> düşünüyorum hala. Burada kaldım öyle. Kafa mı gidiyor yoksa bunlar yok. Orayı es geçtiler. Arkadaşlar. Baksanıza iki araç sola, Titan da sola doğru çıktı. Titan'ın süresi bitecek. Peşindeyim ulan Titan. Çok az süren kaldı bak. Şöyle açıklıkta mı açıklıkta düşecek birazdan. Başka şansı yok. Hadi. Bilerek bu tarafı dolanıyorum. Aynen. Şurada duracağım. Çözül artık. Bir aracı öyle bir kovalıyor ki herif. Şuna mı sıksam acaba? Titan çözüldü. Titan daha açıkta ama daha profesyonel davranacağım. Adamı vurdular.
Vallahi adamı vurdular. Şöyle yaptım. Bir tane yedi. Yere yatman çok iyi oldu diyecektim. Yine yere yattı. Sakin ol Burak. Bir tane vuruş hakkın kaldı.
The train is now approaching.
Ah be. Lan. Arkadaşlar mermilerim gidiyor, adam ölmüyor ya. Bu kadar saçma bir şey olur bilir mi? Adam orada ya. Bak bir tane daha yese ölecekti biliyor musun? Şimdi kit de öldü, döndü belki de. Allah Allah. üç mermi kaldı görüyor musun? Saçma sapan bir şey ya.
All passengers should be on board immediately.
Enerjimi satacağım. Enerjimi satacağım arkadaşlar. Size satıyorum enerjimi. Bakıyor. Keskini var. Onun da keskini var. Kitimi satacağım. İki kite karşılık on beş mermi. Bir kite karşılık on beş mermi. Kafam karıştı. Sinirlendim. <laughs> Ama haksızlık abi ya. İki tane vurmuşum zaten yani. Dok Dur şu D P'yi at. kırk yedi merminin otuz ikisini at. on beş mermi gelsin çantaya. Çok üzüldüm ya. Vallahi billahi çok üzüldüm. Herif de kesiyor aynı yerde de. Onu çıkartmayalım bari oradan değil mi? Çıkmaya çalışacak ama ya. Yedi yine bir. Aha. Arkadaşlar. Böyle yapacağım. Tamam. Kıpırdamadan bekliyorum. Beni bulamayacak ya.
The train is now approaching.
Yok yok. Öyle kolay mı kanka sallayıp bulmak? Saçmalama. Çözüldü mü lan bu? Titan'ın süresi bitti. Arkadaşlar. Vallahi sanırım Titan'ın süresi bitti de. Şu gelen trenlerden birine mi binsem ben acaba? Dur bakacağım. Tren nereden nereye geliyor ki? Şimdi burada bir tane var, şuraya gidecek. Oradan gelen de ta Yasnaya Polyana'ya gelecek de ölme eşeğim ölme de.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Benim aa adam çıktı lan. Adam çıktı ama yine işimize yaramaz ki bu durum. Alan tam karşımızda kalmış durumda. Hala oyunda on kişi var. Niye sayı azalmıyor? Kardeşim. Bu herifler kime sıkıyor ya? O bir dakika on bir saniyem var. Tamam dur halledeceğim. Belki de bu adam şu an açığa bir yere geçti de ona bakacağım. Vurdular mı lan? Aha. Kardeş. Gözünü seveyim öl ya. Allah'ın aşkına öl ya sen. Benim işim zaten karşıdaydı. Aracım da oradaydı. Bir şansımı o taraftan son kez deneyeceğim. Olmadı araca atlayıp alana geçmem lazım. Gördün mü beni? Görmemiş. Son bir heysen kaldı kanka senin. Dur yerinde.
Dur. Evet işte bu kadar. Heh. İsmine bak. Ya haysiyetsiz. Böyle isim mi konur ya? Araç nerede? Aldık ama. Bir kill daha yazdık. Oo, araç ne kadar tehlikeli yerde. Arkadaşlar on altı saniyem var ama bunu yapmak zorundayım. Bir enerjim vardı, onu da kullanacağım. Tamam, vurun birbirinizi, vurun kardeşim. on üç mermi. Shelter'ın tepe taraflarından güzel bir yer lazım. Kimsenin göremeyeceği. Zaten M yirmi dördümde şey var, susturucu var. Eğer ki bir versus bir, bir versus ikiye de okeyim. Öyle bir durum kalırsa halledeceğiz Allah'ın izniyle diye düşünüyorum. Allah, sağda biri var. Kanka burada ne işin var? Orası bir de alan. Aa, burada da biri var. Arkadaşlar ev dolu mudur sizce? Mantar dolu gibiydi sanki. Ev alan dışı kanka. Burası dolu olsa ne olur, dolu olmasa ne olur da. Ben bir kötü dönüş almışım korkudan. Size anlatamam. Durmayıp devam edemem. Şurada bir yerde mi? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arka boş en azından, onu biliyoruz. Tepede iki kişiler. Şuna bir vuruş. Of! O ne vuruştu be.
The train is now approaching.
Hadi bir tane daha. Şuna mı? Şuna bir vuruş. Hayır. Body yer, body yemesi kadar saçma bir şey yok ya. Dünyada şu herifin kafası tek gözükürken, yani kafasını nişan almışken daha doğrusu. Öldü. Tamam, oradan da bir kill yazdık.
The train is now approaching.
Tamam, sayı da düşüyor. Alan ön tarafım. Alan ön tarafım. Tepeyle uğraşmayacağım. Tepe daha kaldım onu bile bilmiyorum ama şuraya geçeceğim.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Trende kimse yoktur değil mi? Ben sanki trende kimse yokmuş gibi davranacağım. Şunu vurmam lazım. Allah belanı vermesin. Bir saniyeyle kaçtı.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Sürekli birer saniyeyle kaçmış olmalarına çok üzgünüm arkadaşlar. Tamam. Lan bir de şok cihazın mı var senin abicim ya? Bir de şok cihazın mı var? Mermi bitti. Şok cihazımı satıyorum. Şok cihazımı arkadaşlar satıyorum. Alan var mı? Hayır, olsa ne olur? yedi altmış ikiyi nereden bulacağız? Burası final. Şok cihazımı geri alıyorum. Satamadım çünkü. Alan geliyor. Ve biz bunlardan bir kişiyi henüz indirmediğimiz için o da soldakini kaldıracak mı? Yok, baygın duruyor aslında orada hala. Şurası alan mı ya? Şurası. Aa, alan gibi. Bir şansım var zaten. Burası. Başka da yok. Tamam. Oğlum mermim olmadığı için herif karşımda ama dokunamıyorum. Çok saçma.
Şöyle bir şey yapılır ama. Tamam. Gelme. Gelme kanka. Mermi alayım. Ya yedi altmış ikisi var. Çok cihazını bıraktım arkadaşlar. Bombaya uçacağım diye tahmin ediyorum. Lütfen yapma. Tamam, çok iyi dönüş. Çok iyi dönüş aldım. Vurdular bunu. Vurdular. Kilini ben çekeceğim. Kilini ben çekeceğim. Kilini ben çekeyim kanka. Abicim kilini ben çekebilir miyim? Ya da kili boş verin. Böyle yapsam. Ne oluyor orada? Tamam. <laughs> Çok iyi bindi. Çok iyi bindi. Yemin ederim. Böyle bir challenge hatırlamıyorum. Bir şey demek istemiyorum. Like'ları, like butonunu kırma, kırmalısınız bence. Bildirimleri falan açmalısınız. <laughs> Terledim ya. Yemin ediyorum böyle bir şey yok. Camı pencereyi kapatıyorum zaten. Konu komşuya ses gitmesin diye. O da bir strese sokuyor yani sıcaklıkta da. Evin içine şey alacağım ama bir hava temizleyici, soğutucu gibi bir şey. Valla ben oynarken çok keyif aldım. Umarım sizler de izlerken keyif alabilmişsinizdir. iki bin beş yüze yakın bir hasarımız varmış. İzlemeye devam etmek isterseniz müthiş videoların olduğu bir oynatma listesini sağ tarafa, bir de sizlere özel videoyu sol tarafa bırakacağım. Oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Daha sonra yine görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.